Merhaba arkadaşlar. Bir gün e, arkadaşlar biliyorsunuz düzgün çembersel hareketlerden bahsetmiştik değil mi? Orada anahtar kavramlar vardı. Frekans, periyot, çizgisel hız, açısal hız, merkezcil kuvvet. Bu anahtar kavramları açılım, tanımlama, yorumlama şeylerini ne kadar çok iyi geliştirirsek soru çözümlerindeki mantıksal kısa sürede sonuca gitme oranımız ne yapar arkadaşlar? Yükselir. Şimdi arkadaşlar ben düzgün çembersel hareketle ilgili ifade ederken hep hız sabit olarak değerlendirdik sevgili arkadaşlar. Değişen hızlı bir düzgün çembersel, değişen hızlı bir çembersel hareket olayı da meydana gelebilir. İlla her zaman sabit hızlı olacak diye bir şart yok arkadaşlar. Bakın burada sevgili arkadaşlar değişen hızlı olduğu zaman, değişen hızlı arkadaşlar bakın düşey bir düzlem olsun sevgili arkadaşlar. Bakın düşey bir düzlem. Dolayısıyla aldım yine L uzunluğundaki veya R uzunluğundaki bir ipin ucuna bağlı olan cisim. Bakın buraya A noktası dedim. Arkadaşlar buraya B noktası dedim. Buraya C noktası dedim. Bu arkadaşlar yatay değil ne? Düşey düzlemde sevgili arkadaşlar. Düşey düzlemde hız ne? Sabit değil. Dolayısıyla tabii yine arkadaşlar sürtünmelerimizi ne yaptık? İhmal ettik. Ve cisim A noktasındaki hızı bakın V demiyorum artık. A, V A diyorum. Bakın buraya V B diyorum. Buraya ne diyorum arkadaşlar? Bakın V, C, D, C, buraya D diyelim değil mi arkadaşlar? Şimdi A, B, C sırayla gidiyoruz ya. Buraya da ne dedik? Bakın en alt şu C noktası olarak ne yaptım? İfade ettim. Dolayısıyla buradaki hızı ne ettim? V C, buradaki hızı ne ettim? V D olarak ne yaptım arkadaşlar? İfade ettim. R uzunluğundaki ipin bağlı, ucuna bağlı olan M kütleli bir cisim ne yapıyor? Çembersel yörünge üzerinde hareket ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar biliyorsunuz burada bir mekanik enerji olayı var değil mi arkadaşlar? Yani bir cismin durum ve konumundan dolayı sahip olduğu enerjiye ne diyoruz? Potansiyel enerji. Hareket halinde sahip olduğu enerjiye ne diyoruz? Kinetik enerji, yani öteleme kinetik enerjisi olarak ne yapıyorduk? İfade ediyorduk. Dolayısıyla enerji kaybının olmadığı yerlerde cismin toplam mekanik enerji ne olur arkadaşlar? Korunur. Dolayısıyla bizim cismimiz bu hareketi yaparken burada bir, şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şurayı bak kesikli çizgiyle çizdim. Burayı bir referans noktası olarak alıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Burayı bir referans noktası olarak ne yaptım? Aldım.
Aldıktan sonra bakın A noktasında cismin hem kinetik enerjisi var hem de ne var? Bir potansiyel enerjisi var. B noktasında hem kinetik hem potansiyel var. Ama C noktasına geldiğim zaman ne var? Sadece kinetik enerji var. Tamam mı? Referans noktasını ne yaptım? Bu noktası aldım. Şimdi dolayısıyla bu tip sorularda çembersel yörünge, yine aynı yörüngemiz ne? Aynı. Bu durumda arkadaşlar tutup da V eşittir iki pi r bölü T bağıntısını ne yapamayız? Yazamayız. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü hız değişken. Unutma bak buraya iptal çarpı işareti koydum. Böyle bir durum bağıntıları yazamayız. Yalnız burada işte nokta üzerindeki hızları ilişkisi durumunu değerlendirebiliriz. Dolayısıyla A noktasında mekanik enerji sabit. Enerji kaybı yok. Enerjinin korunum yasası. Dolayısıyla buradan Serhat yazdığım zaman bak A noktasındaki mekanik enerji A noktasındaki mekanik enerji eşittir B noktasındaki mekanik enerji, o da eşittir arkadaşlar C noktasındaki mekanik enerji. Yani mekanik enerji daima ne arkadaşlar? Sabit. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar sabit olduğu için şimdi A noktasındaki enerjiyi yazalım. Ne var? Hem potansiyel, buna referans iki R yüksekliğinde değil mi? M G çarpı iki R artı bir de ne var? Kinetik enerjisi var. M V kare yazdım. B noktasına geldik. Bakın potansiyel var. Ne kadar? R yüksekliğinde. Dolayısıyla artı bir de ne var? Kinetik enerji var. V B kare olarak ne yaptım? Yazdım. Dolayısıyla geldik C noktasına. C noktasında potansiyel enerji ne? Yok. Dolayısıyla burada sadece ne var? Kinetik enerji olarak ne var? Dolayısıyla mekanik enerji şunu da biliyor. Cisim kaybettiği potansiyel enerji kadar ne yapar? Kinetik enerji kazanır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar burada bu şekilde sıraladıktan sonra bu enerji dönüşümlerinin herhangi bir noktadaki hızı ne yapılabilir? Bulunabilir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şöyle bir olay var. Yani şey yaptık. Değil mi? Yine aynı şekilde ipteki gerilme kuvveti aşağı indikçe T ne olacak arkadaşlar? Artacak. Yukarı çıktıkça ipteki gerilme kuvveti T ne olacak? Azalacak. Tamam mı arkadaşlar? Azalır. Yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar bu ip e, hareket halindeyken diyelim ki ip koptu. Mesela şuraya bir nokta daha aldım. Şuradan bir nokta daha aldım. Mesela E noktası. Şuradan ne yaptım? Bir D noktası diye, e, F noktası diyelim. Şuradan da ne yaptık? Bir G noktası. Dolayısıyla değişik noktalar aldım mesela. Hareket halindeyken ip koparsa. Mesela D noktasında koparsa ip koparsa Koparsa cisim yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı düşey atış. Ne yapar? Aşağıdan yukarı, aşağıdan yukarı düşey atış hareketini ne yapar arkadaşlar? Yapar. Düşey atış hareketi ne yapar? Yükselir, değil mi? Tekrar aşağı ne yapar? İner arkadaşlar. Öyle değil mi? İş yapar. Dolayısıyla E noktasında koparsa arkadaşlar, koparsa belli bir yükseklikten nedir? Bak şu noktadan koparsa ne yapar arkadaşlar? Aldık. Eğik atış. Eğik atış. Eğik atış arkadaşlar. Eğik atış. Dolayısıyla A noktasından koparsa ip arkadaşlar ne yapacak? A noktasından koptuğu zaman arkadaşlar ne yapacak? Gelecek yerde belli bir noktaya ne yapacak? Düşecek. Dolayısıyla A noktasından koparsa hareket yatay atış hareketini ne yapacak? Yapacak. B noktasından koparsa arkadaşlar <clears throat> yukarıdan aşağıya düşey atış hareketi ne yapacak? Yapacak. Yukarıdan aşağı düşey atış hareketi. Dolayısıyla G noktasından koparsa arkadaşlar ona pike atış deriz arkadaşlar. Tamam mı? Pike atış. Nedir o da? Yani belli bir yükseklikten yere doğru meydana gelen eğik atış hareketi. Yani pike atış. O da nedir arkadaşlar? Belli bir yükseklikten yere doğru eğik atış hareket, değişik hareket türlerini ne yapabilir arkadaşlar? Yapabilir. Yani değişen hızlı düşey düzlemde meydana gelen çembersel yörüngedeki hareketi, düzgün çembersel demiyorum çünkü hız sabit değil. Dolayısıyla hareketini yaparken enerji korunumlarından arkadaşlar herhangi bir noktadaki hızı ne yapabiliriz? Bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bu hareketi yaparken değil mi? Düzgün çembersel harekette daima düzgün çembersel harekette hız sabitti. Değil mi? Merkezcil kuvvet sabitti. Merkezcil ivme sabitti. Bunlar değişmiyordu, sabitti. Ama hız derken şuna dikkat edelim. Büyüklük olarak sabit. Hız vektör olarak sabit değil. Sürekli yönü değişiyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla onunla ilgili bazı bağıntılar vermiştik. Araç virajı dönerken değil mi arkadaşlar? O aracı etkileyen sürtünme kuvveti bir merkezcil kuvvetti. Güneş, ama özür dilerim, dünya güneş etrafında dönüyor, öyle değil mi? Ay dünya etrafında dönüyor. O kütle çekim kuvveti nedir? Bir merkezcil kuvvettir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi bunlar hareketle ilgili bazı örnekler şeyler yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bir örnek kafadan hemen yazıyorum. Bakın almışım bir tablo arkadaşlar. Bir çubuk ya veya uzun lafın kısası. Değil mi? Ne yaptım? Şu eksi almışım arkadaşlar. Bakın bu eksen etrafında ne yapıyor tablo arkadaşlar?
Ve eşittir arkadaşlar. dört radyan bölü saniyelik açısal hızla ne yapıyor? Dönüyor arkadaşlar. dört radyan bölü saniyelik açısal hızla ne yapıyor? Dönme hareketini yapıyor. Bakın arkadaşlar. Şuraya bir cisim koymuşum. M kütleli. Dolayısıyla eksene uzaklığı, merkeze uzaklığı sıfır virgül beş metre. Tamam mı arkadaşlar? Peki şuraya üç M kütleli bir cisim koymuşum şu kısma. üç M. Bunun da eksene uzaklığı yani dönme yörünge yarıçapı kaç? yirmi santim. Tamam mı arkadaşlar? Bu da ne? yirmi santim. Dolayısıyla bu dönüyor tablayla beraber. Dönme durumu koymuşuz. Tabla bu şekilde dönüyor. Tamam mı arkadaşlar? Ve tablanın açısal hızı dört radyan bölü saniye. Dolayısıyla bu M ve üç M kütleri yani A cisminin ve B cisminin konum ve durumları ne olur? Dengede kalır mı? Tablayla beraber döner mi? Veya tablo üzerinde düşer mi? Böyle bir mantığıyla yaptık. Böyle bir soru sorduk. Aşağıda yorumları eklerim artık. B tablayla beraber döner. A tablo üzerinden düşer. Beraber tablo üzerinde dönerler falan gibi yorumlarımı ne yapabilirim? Ekleyebilirim. Dolayısıyla şimdi değil mi? Ve sürtünme katsayısı da arkadaşlar, onu da arz edeyim. bir bölü iki arkadaşlar. Tamam mı? Biliyorsunuz sürtünme katsayısının birimini ne yapmadım? Yazmadım. Çünkü birimi yok. Unutmayalım bu gibi şeyleri değil mi? Birimsiz. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi A cismi için değerlendirdiğim zaman sevgili arkadaşlar ne yapıyorum? Buna bir sürtünme kuvveti etki ediyor. Dolayısıyla sürtünme kuvveti K M G büyük eşit buna etkeden merkezcil kuvvetten büyükse değil mi? Şeyse cisim tablayla beraber ne yapar arkadaşlar? Döner. Tamam mı? Burada bakın kütle önemli değil. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla düzenlediğim zaman K değeri bir bölü iki, G değeri on. Bakıyorum arkadaşlar buradan açısal hız değeri. Bunun yerine dört yazdığım zaman ne olur? on altı. Dönme yörünge yarıçapı kaç? sıfır virgül beş. Oo, bir baktım buradan beş küçüktür sekiz çıktı. Aa, demek ki o zaman A cismi arkadaşlar çubuk üzerinden düşer. Çubuk üzerinden veya tabla çubuk üzerinden ne yapar arkadaşlar? Düşer. Yani birlikte ne yapamazlar? Dönemezler. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla bu sekiz değer daha büyük çıktığı için arkadaşlar A cismi çubuk üzerinden ne yapıyor? Düşüyor. Dolayısıyla onunla beraber dönme hareketini yapamıyor arkadaşlar. Tamam mı? Eğer beşe eşit veya küçük olsaydı, mesela şu sıfır virgül bir olsaydı arkadaşlar veya sıfır virgül iki olsaydı arkadaşlar, tamam, ne yapardı? Tablayla beraber dönerlerdi. Yani şu değer sekizden küçük olaydı. yedi, altı, beş, iki gibi değerler olsaydı A cismi tablayla beraber dönerdi.
Dolayısıyla sevgili arkadaşlar B cismi için düşünelim. B için yine aynı yazıyorum değil mi? Bakın kütle önemli değil. Zamanla kazanmak için hemen diyorum ki bu büyük eşit V kare çarpı R eşitliğini sağlarsa B cismi bununla beraber döner diyorum. Bak kütleyle uğraşmıyorum. Çünkü kütleye bağlı değil öyle değil olaylar, durumlar. Değil mi? Yazdık bir bölü iki on değil mi? İfade ettim. on altı değil mi? V K dört yazdık. Kaç? yirmi santim. Ha, yirmi santimi niye çevirmemiz lazım? Biliyorsunuz biz M K S birim sistemine göre işlemleri yapıyoruz. Dolayısıyla bunu niye çevireceğim? Metreye çevireceğim. O da ne yapar arkadaşlar? sıfır virgül iki metre yapar. Dolayısıyla yazdım sıfır iki. Buradan ne çıktı? beş. Bakın değer olarak bir yaptık. Bu kaç çıktı? üç virgül iki. Aa, bakın bu değer, beş değeri sürtünme kuvveti değeri. Bu nedir? Etki edebilecek maksimum değerdeki sürtünme kuvveti arkadaşlar. O konuda da bir bilgi verelim. D üç virgül iki. Dolayısıyla bu beşten küçük olduğu için B cismi birlikte beraber döner. Yani birlikte dönerler. Demek ki B cismi çubuk üzerinden ne yapmıyor? Düşmüyor. Birlikte dönerler diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen eski konularımıza gidelim. dokuzuncu sınıflara bir selam verelim. dokuzlara ve on birinci sınıfa bir selam verelim. Şimdi arkadaşlar benim burada bulduğum K M G değeri şu an etki edebilecek K M G değeri bakın. Yani şuraya yazıyorum arkadaşlar. K M G değeri buna etki edebilecek maksimum statik sürtünme kuvveti. Tamam mı? Statik sürtünme kuvveti. Şimdi ben burada hesapladığım zaman ne buldum değeri? Arkadaşlar üç virgül iki. Yani kütle değeri vermedik, tamam mı? Yani etki edecek maksimum değerden küçük bir değer çıkıyor. Dolayısıyla bu durumda arkadaş denge şey yaptığı zaman bizim cis, B cismimizi etkeden sürtünme kuvveti mesela bir kilogram alsaydım kütleyi arkadaşlar sürtünme kuvveti ne olacaktı? üç virgül iki Newton olacaktı değil mi? Sürtünmeli ortamlarda eğer cisim hareket etmiyorsa cisme etkeden sürtünme kuvveti değil mi? O cisme etkeden kuvvete değerce eşittir. Dolayısıyla üç virgül iki Newton'luk bir sürtünme kuvveti ne yapardı? Etki ederdi. Bunu da <clears throat> bir bilgi olarak paylaşmış olalım. dokuzuncu sınıflara selam vermiş olalım. Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla bu şeyleri ifade ettikten sonra gençler bakın yine değişik bir soru tasarlıyorum arkadaşlar. Bakın yazdım. Şöyle bir düz sistem aldım. Bakın arkadaşlar aldım. Dolayısıyla arkadaşlar e, ve sevgili arkadaşlar bakın aldım. Dolayısıyla şu burada bir ip var. İpin uzunluğu kırk santimetre. Tamam mı arkadaşlar? İpin uzunluğu kırk santimetre ve bu cisim dikkatinizi çekerim. Burayı referans sıfır yere yakın bir nokta olarak aldım.
Dolayısıyla bu cisim ne yapıyor arkadaşlar? kırk santimetre uzunluğundaki ipin ucuna bağlanmış cisim sevgili arkadaşlar, tamam mı? Cisim burada dönme hareketi yapıyor. Tamam mı arkadaşlar? Ha, dönme hareketi yaparken arkadaşlar bu cismin periyodu bir bölü beşmiş. Yani periyodu bir bölü beş olan V hızıyla ne yapıyor? Bir dönme hareketi yapıyor. Pi değerine ne yapmışım? üç olarak ne yapmışım? Vermişim. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bakın vermişim. Burada bunu verdikten sonra diyorum ki cisim K noktasındayken, şu noktadayken ip koparsa, bakın ip koparsa cisim L noktasından kaç metre uzak, yatay uzaklığa düşer diyorum. Yani size bizden şu uzaklığı ne yapıyorum? Soruyorum. Cisim A noktasında, K noktasındayken pardon, ip koparsa bu cisim L noktasından kaç metre uzaklığa düşer? Yani iki aşamalı bir soru. Şimdi hemen sevgili arkadaşlar, burada K noktasında ip koparsa şunu bileceğiz. Nasıl bir hareket yapacak? Eren bak, yatay atış hareketi diyor. Doğru. Demek ki bir yatay atış hareketi yapacak. Dolayısıyla bu yatay atış hareketi yaparken değil mi arkadaşlar? Sürtünmeleri ihmal edilmiş. Yerçekim ivmesinde on metre bölü saniye kare olarak ne yapmışım? Vermişim sabit şey periyot bir bölü beş. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu cismin hızı belli mi? Değil mi? Cismin bir hızı var. Değil mi? V hızıyla ne yapacak? Yatay atış yapacak. Geldi şu noktaya düştü. Dolayısıyla kaç metre yükseklikten düştü bakıyoruz. seksen santim yükseklikten. Ha, yapacağım olay. Yapmam gereken. Ne diyorum? Ben o zaman şu hızı bilmem lazım. Ne diyor? Düzgün çembersel hareket. Yani hızı sabit. Tamam mı arkadaşlar? O zaman çembersel harekette bunun hızını bulalım. iki pi R bölü T. Değil mi? Hızını bulalım. Aşama aşama gidiyorum. Bakın. Yazdım. iki çarpı üç. Ha, yarıçap kaç? kırk santim. Onu kırk almayacağım. kırk santimetreye niye çeviriyorum? Metreye çevirdim. O da ne yapar? sıfır virgül dört metre yaptı. Dolayısıyla sıfır virgül dört aldım arkadaşlar. Buradan T değeri kaç? beş. Dolayısıyla bir şekilde ne yaptık? Aldım. Bu işlemi düzenlediğim zaman hız ne çıktı? on iki metre bölü saniye olarak ne yaptı arkadaşlar? Çıktı. Demek ki benim ip koptuğu anda on iki metre bölü saniyelik hızla ne yapıyor? Bir yatay atış hareketi yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlar, aa, değil mi? Yatay atış hareketi on birinci sınıf hatırlayalım. İki boyutlu bir harekettir. Değil mi? Düşeyde serbest düşme, Yatayda düzgün doğrusal hareket. Sabit hızlı hareket yani. Ha, demek ki o zaman bu ne kadar zamanda yere düşer? Onu bulacağım. O zaman hemen pratik yoldan. Kaç yere yüksekliği? seksen santim. O da ne yapar? sıfır virgül sekiz. Demek ki sıfır virgül sekiz metre. Ha, eşittir serbest düşme değil mi? bir bölü iki G T kare. O da eşittir değil mi arkadaşlar? sıfır virgül sekiz eşittir beş T kare. Buradan düzenlediğimiz zaman sevgili arkadaşlar T kare eşittir kaç çıkar buradan? Düzenledik sıfır virgül beş. O da sıfır virgül on altı mı? Evet, sıfır virgül on altı yapıyor sevgili arkadaşlar. Aldım kök dışına. Buradan demek ki arkadaşlar ip koptuktan sonra sıfır virgül dört saniye sonra benim cismim varacağı yere varıyor ve yere düşüyor. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla sıfır virgül dört saniye. Evet, bulduk. Serbest düşme olayını bulduk. Bu kadar zaman. E, yatayda ne? Sabit hızlı hareket. O zaman düzgün doğrusal sabit hızlı harekette ne? Hız çarpı zaman. Düzenledik. on iki çarpı sıfır virgül dört. Buradan da x eşittir ne çıktı arkadaşlar? dört virgül sekiz metre uzaklığa ne yapıyor arkadaşlar? Düşüyor. Yani burada on birinci sınıftaki konularımızda ne yapıyoruz? Tekrarlamış oluyoruz değil mi arkadaşlar? E, yatayda düzgün doğrusal, düşeyde serbest düşme arkadaşlar. Oo, bu yüzde mi dolmuş ya? Hemen e, ikincisine geçelim. Doldurduk. Sevgili arkadaşlarım, değerli gençler. Dolayısıyla bu şekilde ifade. Bir daha daha değişik bir soru işi yapmak istiyorum arkadaşlar. Müsaade ederseniz izninizle. Bakın arkadaşlar. Şuradan iki R yarıçaplı bir şey aldım. Kasnak. Yani teker gibi bir şey. Şurada R yarıçaplı bir şey var. Bir de aldım şuradan arkadaşlar. K, şu K kasnağı olsun, L olsun, M olsun arkadaşlar. Bakın L ile M eş merkezli. Hemen eş merkezliyse değil mi arkadaşlar? Dönmesi falan açısal hızları ne arkadaşlar? Eşit değil mi? Eş merkezli olanların yarıçap falan önemli değil. Dönme yönleri aynı. Dönme sayıları eşit. Eş merkezli olursa. Dolayısıyla arkadaşlar buranın yarıçapına R dedim. Buranın yarıçapına ne dedim? üç R olarak ne yaptım? Aldım. M'nin yarıçapı üç R. K'nın yarıçapı iki R. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir, bir aldım bakın. Hemen diyorum ki şu, şuna K kasnağı diye aldık şurayı K K burayı M de diyelim. Diyorum ki K kasnağının merkezcil ivmesiyle M nokta, yani K kasnağı üzerindeki K noktasının M kasnağı üzerindeki M noktasının merkezcil ivmeleri oranı nedir diyor. Merkezcil ivmeleri oranı nedir? Bak K kasnağının üzerinde K noktası, M kasnağının üzerinde M noktası. Dolayısıyla arkadaşlar bakın. Bu bir yönde V hızıyla dönerse bakın. Değil mi? Aynı ip üzerindeki hızlar eşittir. Aynı ip üzerindeki gerilme kuvvetleri nedir? Eşittir. Katılar kuvveti değiştirmeden taşırlar. Buranın hızı da nedir? V'dir değil mi arkadaşlar? Zıt yönde ne yaparlar? Dönerler. Dolayısıyla arkadaşlar L ile M'nin açısal hızları eşit. Değil mi? Açısal hız yani burada ama K ile L'nin çizgisel hızları eşit ama açısal hızları eşit değil arkadaşlar. Bakın açısal hızları ifade ederken V L eşittir omega M, değil mi? K'nın açısal hızı nedir arkadaşlar? Daha küçüktür. Yani bunlar iki devir yaptığında K bir devir yapar. Yani dönme sayısıyla yarıçap ters orantılı. Açısal hız ters orantılı. Dolayısıyla arkadaşlar dedik. Bak çizgisel hızlara gelelim arkadaşlar. Nedir? V K eşittir V L. Bakın M noktasının çizgisel hızı nedir? Onlardan büyüktür. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben K ile L'yi aynı zamanda değil mi arkadaşlar? Çizgisel hız dediğimiz zaman şu bağıntıyı hatırlıyorsunuz. Ben L noktasının hızını V kabul edersem, bakın K ve L'yi V kabul edersem M ne olur arkadaşlar? üç V olur değil mi arkadaşlar? Yarıçapla doğru orantılı. Ha, o zaman yazalım. Bakın merkezcil ivme bağıntılarımız hatırlayalım arkadaşlar. Vermiştik. V kare bölü R eşittir. Vektörel büyüklüktü bu aynı zamanda. Eksi V kare bölü R konum vektörü bakın. Eşittir. Çizgisel hız çarpı açısal hız bağıntılarıyla ne yapmıştık? üç tane böyle değişik bağıntı ne yapmıştık? Yazmıştık değil mi arkadaşlar? Bir de şunu da yazmıştık ya. dört pi kare bölü t kare çarpı R konum vektörü. Şu da eksi. Yani eksinin anlamı merkezcil ivme vektörü ve konum vektörü birbirine zıt yönlü. Dolayısıyla arkadaşlar yazalım bak şimdi. Aldım. K hızı ne? V kare bölü iki R. Arkadaşlar M'yi aldım. Ne hızı? üç V bölü kare bölü yarıçap ne? üç R. Değil mi? Şu şekilde ne yaptım? Yazdım. Dolayısıyla düzenlediğim zaman sevgili arkadaşlar buradan bir bölü değil mi? Bunun karesini alırız dokuz. dokuz bölü üç. üç. Buradan sadeleştiririm. Sadeleştikten sonra düzenlediğim zaman bir bölü altı gibi değer ne yapar? Çıkar. Demek ki A, K ve M noktaları merkezi ivmeleri oranı neymiş arkadaşlar? bir bölü altıymış. Sevgili arkadaşlar şimdi aklıma gelmişken hemen bir de şey yapayım. Bakın konik sarkaç, yani bir ipin ucuna bir cismi alıyorsun. Bak değil mi? Şöyle cismi bak şunu ip gibi düşünün. Dolayısıyla şurada cisim var. L uzunluğunda ne yapıyorum? Bakın şu şekilde bakın. Yatay düzlemde bakın. Ne yapıyor? Dönme hareketi yapıyorum, yaptırıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle döndürüyorum. Böyle bir durum da var. Bu da ne? Bakın. Sarkaç düşeydeki yatay düzlemde ne yapıyor? V sabit hızıyla ne yapıyor arkadaşlar? Dönme hareketi yapıyor. Dolayısıyla böyle bir durum sarkaç şeyinde arkadaşlar bak kısaca yani konik sarkaç diyorum arkadaşlar. Bir bilgi vermiş olayım diye ifade ediyorum. Konik sarkaç bakın bir şey şey bir ipin ucuna bağlı. Bakın M kutlu şey dolayısıyla L uzunluğunda arkadaşlar ne yapıyorum burada? Bu cisim bakın arkadaşlar ne yapıyor? R yarıçaplı yörüngede değil mi? Bir dönme hareketi yapıyor. Şurada O merkezli, tamam mı arkadaşlar? R yarıçaplı yörüngede ne yapıyor? Şurası R arkadaşlar, tamam. Dönme hareketi ne yapıyor? Yapıyor. Sabit hızla. Tamam mı arkadaşlar? Hız değişmiyor. Bu bir konik sarkaç. Şurası alfa arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar bu böyle bir konik sarkacın periyodu dediğimiz zaman arkadaşlar yani yatay düzlemde ne yapıyor? Bir sabit hızla dönüm hareketi yapıyor. Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir cismin ağırlığı var M G. Bakın M G. İpte bir gerilme kuvveti var M. Dolayısıyla burada bu cisme etkeden F merkezcil kuvvet ipteki gerilme kuvvetiyle ağırlığın vektörel toplamına eşittir. Tamam mı arkadaşlar? F merkezcil kuvvet cismin ağırlığı artı ipteki gerilme kuvvettir arkadaşlar. Ve bak yönü daima yine merkeze doğrudur. Dolayısıyla bu konik sarkacın periyot ifadesi arkadaşlar iki pi çarpı alırız. Bak aynen şu, o ip uzun şu kısım alınır. L çarpı kosinüs alfa bölü G bağıntısıyla konik sarkacın periyodu arkadaşlar bulunabilir. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla burada yine aynı şekilde tanjant alfalardan bu şey çıkar. Tamam mı arkadaşlar? Şey, yani buradaki uzunluğumuz en değeri dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar yaptığımız zaman bakın burada alfadır. Dolayısıyla merkezcil kuvvet değer olarak şey yaptığımız zaman F merkezcil kuvvet mesela en şey yaptı ipteki gerilme kuvvetine T N burada T olarak şey yapalım. Bak şurayı karıştırmayalım. Bu periyot, Bu ne? Gerilme kuvvet. Tamam mı? İpteki T gerilme kuvvet. Burada F merkezcil kuvvet T çarpı sinüs alfaya eşittir. G ağırlığı nedir? T çarpı kosinüs alfaya eşittir. Tamam mı arkadaşlar? Yani burada bu merkezi vektörel toplamı eşit dediği zaman merkezi kuvvet en büyük kuvvet diye ne yapmayacağız? Düşünmeyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Burada nedir? Bu değerler eşittir. Burada en büyük değer olarak arkadaşlar ipteki gerilme kuvveti nedir? En büyük değerdedir sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Ee, aslında dönme ve yuvarlanma hareketlerinden bahsetmek istiyordum ama zaman program kısıtlı olduğu için burada kapatıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığımızın hazırlamış olduğu E B A T V'de programını lütfen dikkatli, düzenli bir şekilde takip edelim. Sevgili arkadaşlar, kendimizi izole edelim, hijyenik olalım, sağlıcakla kalın diyorum arkadaşlar.